Peki ev evet. dekorasyonunda iki bin on dokuz yılının trendlerinden biraz bahsedelim bize lütfen.
Evet. Şimdi doğala bir dönüş var. Ee, ahşaplarda mesela doğal malzemeye, doğal renge bir dönüş var. Ee, mesela bakın bizim de burada tezgahımız açık renk bir ahşap.
Hı hı. Evet.
Ee, koyu renklerden biraz daha her şey açığa doğru gitmeye başladı. Doğala doğru gitmeye başladı.
Bir cafcaflı dönem vardı değil mi? Varaklar, altınlar, şunlar, bunlar.
Vardı, vardı ama o dönem bitti.
Evet.
Ee, şu anda sade bir şıklık var.
Daha sade, daha sakin, sıcak bir ev arıyor aslında herkes.
Aynen sade, sade, şık, sıcak, kendimizi iyi hissettiğimiz.
Hı hı.
E, formlarda mesela daha yuvarlak formlar ön plana çıkmaya başladı.
Hmm.
Formlar mesela keskinliğini biraz daha yuvarlaklara, oval oval formlara döndürdü.
Bıraktı.
E, bunun yanı sıra mesela bitkiler, bu sene bitkili objeler ve bitki duvar kağıtları, biraz önce de zaten sizin de sorduğunuz üzere e, trend. Rattan mobilyalar, mesela rattan sandalyeler, rattan yemek sandalyeleri, bunları sıklıkla göreceğiz bu sene. Bunlar da aynı şekilde. E, yeşilin tonları yine gözde.
Hı hı.
E, evet, yeşilin, yeşilin mesela geçen sene biraz daha canlı bir tonu öndeydi.
Renk olarak da yeşil daha çok tercih edilmeye başladı iki bin on dokuzda. Hı hı.
Bu sene biraz daha soft bir tonuna döndü. Griler yine önde. Gri'nin kendi tonları.
Çok güzel.
Bunlar yine bu senenin e, hep böyle trend renkleri.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Verdiğiniz bilgiler için kocaman bir alkış gelsin, gelsin lütfen Emir Şen için.
Teşekkür ederim.
Yayınımızın sonuna geldik efendim. Bugün de yarın yine aynı saatte sizlerle görüşmeyi umut ediyoruz. O anda da kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.